Merhabalar, size bugün çok özel ve bazı bölgelerde yapılan, içi ismi değişik değişik anılan, ben kendi mutfağımda kaburga dolması olarak yaptığım eya dolması. Mesela Antep yöresinde, Antakya yöresinde eya veya eye diyorlar. Doğu Anadolu'da kaburga dolması diyorlar. Biz Anadolu mutfağında kaburga dolması olarak kullanıyoruz bunu. Daha önce kasabımdan 3 kilo, 3,5 kiloya yakın, bunun bir özel tenceresi var tabi. Büyük bakır bir tencerem var. Ona göre, ölçüsüne göre hazırlatmış olduğum kuzunun kaburgasından böyle cep açıldı. Şimdi malzemelerimizi hazırlayarak buraya yapılışını sizlerle paylaşacağım.
O Buddhas of the past, present, and future, without
Bir tane soğanı küçük küçük doğradım.
please hear my anguished words of truth.
Pirinç bir büyük su bardağı tuzlu suda bir 5-10 dakika ıslattım.
Karma
Bazı yöreler bunu tamamen çiğden yıkayıp koyuyorlar.
in an ocean of joy.
Ben biraz tuzlu suda
They are drunk with demonic delusions.
ıslattım bunu.
What is right and what is wrong?
Sonra içinde Antep fıstığı. Biraz ben Antep fıstığım azdı. Badem kavurdum. Hem içine hem dış pilavına.
What is right and what is wrong?
Yani dolma fıstığı da koyabilirsiniz.
Bodhisattvas,
Karabiber bir kaşık. Bunun özü hangi yörede olursanız olun yeni bahar.
an ocean of measureless qualities, let the might of your compassion arise to bring a quick end to the flowing stream of the blood and tears.
Yani
Ne kadar onlar?
bir tatlı kaşığı kadar yeni, çok severseniz çok koyun.
Buddha of compassion,
Ben bir tatlı kaşığı maydanoz da arzu ederseniz doğrayabilirsiniz.
what is right and what is wrong?
Bu da kuzu eti. Yani bu birazcık yağlı bir yemek.
In an ocean of joy,
<laughs> Bunu yedikten sonra
what is right and what is wrong?
2-3 gün periz yapmak lazım.
Our most cherished and long-felt desire.
Sebze yemek lazım. Ama senede 1-2 defa da güzel oluyor. Etime tuzumu koyuyorum. Karabiberi koymuş muydum ben?
Koyduk.
Birazcık daha yeni bahar, tarçın ve yeni bahar bunun tadını getiriyor. Bu pirinçle beraber etimizi, birazcık maydanoz, yani etle beraber çok güzel bir tat veriyor bu için pilavına.
Karma,
Bu pilav tabii yetmez. Akşam şimdi bu bir bardaktan hazırlamış olduğum, bu az gibi görünür size ama bu kaburgamızın içine dolduracağız şimdi bunu.
karma, Buddha of compassion,
Akşam sen kaburga dolması yiyeceksin. Anneannen sana ne yapıyor aşkım? Gel.
Yapma, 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 yapma.
Bunu bir iplik ve iğne yardımıyla.
<clears throat> Normal kıyafet diker gibi mi?
Evet. <laughs> Sık dikerseniz pilavınız dışarıya patlama yapmaz. Yalnız dikkat edeceğiniz husus, pirincini de çok fazla koyarsanız, pilavın hepsini bunun içinde pişirmek isterseniz patlama yapar, görüntüsü çirkin olur. Yemek mutfak işi biraz sabır gerektirir.
Her şey öyle.
Evet.
Sabırsız yok, olmuyor. Artık birleştirmem lazım.
Tamam, bunu da buradan diktim. Burada açılmaması için bir...
Daha önce yapmam lazım da.
Ve kaburgamızı alıyorum tencereme. Biraz üstüne tuz serpiyorum.
Kapar mısın?
Ve içine bir tane soğan. Suyu lezzetli olması açısından. Bizim büyüklerimiz böyle direkt suya koymazlardı. Bunun özel bir demiri vardı, saç ayak gibi. Dört ayaklı. Tencerenin içinden böyle 10 santim falan büyük olurdu. Onu koyardı. Onun üstüne bu kaburga konurdu. Ve devamlı su ilave edilerek uzun sürede pişirilirdi. Ama benim o imkanım yok. Şimdi direkt suyun içine birazcık daha su koyacağım.
What is right and what is wrong.
Ve bunun kapağına ben şimdi hamurdan yapacağım. Benim tencerem büyük olduğu için unumu ona göre koydum.
Bu şimdi sıvama hamuru değil mi?
Siz de tencerenizin evet. Tuz, bir avuç dolusu da tuz koydum. Bunu normal suyla,
Ne kadar un var orada?
yani benimki 2 bardağa yakın oldu. Tencerem kazan olduğu <laughs> için tencere değil. Büyüklerimizden öyle öğrendik. Tenceremizin kenarına da böyle kapatırsanız döndüre döndüre.
Güveçte de yapılıyor mu? Efendim?
Hamurlarını kapaktan alıyoruz.
Kaç dakika kaynadı?
Bu kısık ateşte kaçta koymuştuk? 4'ü çeyrek geçe falan koymuştuk. Şu anda 6'yı çeyrek geçe girdi. 2 saat. Ama kısık ateşte. Önce bir altına şey yaptık. Sonra kahve gözünde.
Buddha of compassion.
Şimdi 2 saat sonunda kaburgamızın üf, Allah, bakın üf, lokum lokum.
Bu fırını?
Fırın tepsisinin üstüne bunu sağ salim alabilirsem.
O nedir?
Buraya salça, yoğurt, birazcık tereyağı,
Nasıl bakalım sosu?
sos, yoğurt, sosladık ve rozmari, biberiye koydum.
Salça, yoğurt. Evet. Yani biberiye.
Birazcık da suyundan, et suyundan koyup tekrar fırınımızın orta gözüne kızarması için sürüyorum. Sıcak fırına bir yarım saat veya bir saat sonra üstü biraz kızarsın, çıkartıyorum.
Evet, şimdi pişmiş olan kaburgamızı fırından eğitimimiz
Eğer dolması. Uf, uf, uf. Şuraya çıkartır mısınız?
Bu güzel olsaymış.
Evet.
Evet.
Şunun ışığını yaksaydım ya.
Oh mis gibi. Hayır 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 baba. Hayır hayır hayır. Hayır.
Evet.
Şimdi
Bu da böylece servise hazır değil mi?
evet, meşhur emekli ama çok güzel olarak hazırlamış olduğumuz ve mis gibi kokan kaburga dolmamız, eğer dolmamız, ne derseniz deyin. Sevdiklerinizle